Saygıdeğer güreş severler, görüyorsunuz yağmur yağıyor, güreş var. O zaman diyoruz ki akıyor seller, esiyor yerler. Bugün burada güreş yapan pehlivanlara şakır şakır vursun o güzel eller.
Değerli misafirlerimiz akın akın gelmeye devam etmektedir. Şu anda er meydanımıza Demre Beymenekli Mehmet Uzun da güreşlerimize şeref vermişlerdir. Kendilerine komite adına hoş geldin diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Baş pehlivanlık müsabakalarında Şaban Yılmaz galip.